Hocam,
Hocam istemek de çok önemli değil mi? Yani istemeleri de lazım. Yani geliyorlar, danışanlarımız geliyorlar. Ee, o hap bilgileri veriyoruz. O kullanması gereken o ilacı veriyoruz. Hani tabiri caizse değil mi? O yöntemler, teknikler uyguluyoruz her şeyi ama bakıyoruz bir taraftan da hakikaten danışan istemiyor. Yani hakikaten içe içe dönmüyor, bir içe bakmıyor. O bahsettiğiniz o iç sesler değil mi? Onları görebilmek, onları konuşturabilmek çok önemli.
tabii yani bireyin kendisini onarabilmesinin önündeki en büyük birinci engel, onarmaya başladıkça birey kendisini kötü hisseder. Ya da onarmakla ilgili kısmı düşüncesi bile birey kendisini kötü hisseder. Yani isteksizlik olur. Yani her şey yolunda giderken ne yani derdin ne yani derdin ne? Hani birçok eşler arasında da işitiyoruz biz bu sözü. İşte ekmeğimiz var, aşımız var, bilmem neyimiz var. Neyin eksik? Neyin eksik desem bağırıp duruyorsun. Yok psikoloğa gideceksin, yok pedagoga gideceksin. Neyin eksik? O bireyi bunu söylettiren şey kendi içine doğru dönmekteki direnci. Kendiyle yüzleşmekteki direnci. Kendi içindeki huzursuzlukla yüzleşmek istemektense mevcudu devam ettirmeye çalışması. O yüzden e, evet haklısın. İçimize dönmekte çok defa e, dirençlerle karşılaşıyoruz ama bunu yapmamız lazım, bunu yapmamız lazım. Ben daha önce YouTube programlarında, katıldığım diğer programlarda da söylemeye çalışmıştım. Eğer birey kendisini onarmış olarak bir gün yaşayacaksa yeryüzünde, bütün bir ömrü boyunca kendisini onarmak için çaba sarf edecekse, o bir gün yaşamak için değer bir gün olduğunu düşünüyorum. Çünkü duyguları sağlıklı olarak çalışan, işlevselliği olan, e, duygulanım süreçleri normalleşmiş bir bireyin yeryüzüne bakışı bambaşkadır ki. İnsan doğasının tüm parçalarını kendisinde yaşaması insanın e, çok farklı bir duygu. Biz, evet,
Hissedemiyoruz hocam. Hissedemiyoruz. Beş duyu organımız var bizim ama kullanmıyoruz.
evet.